2A artı 3B 26 olduğuna göre AB çarpımı kaçtır demiş. Bakın şurada bize bir orantı vermiş. 2 bölü 3 eşittir A bölü B olarak yazalım bunu. Peki buradan o zaman bakın ne deriz biz? A'nın karşısında 2 olduğuna göre demek ki A değerimiz 2K olacak. B değerimiz ne olacaktır? 3K olacak. Verilen eşitlikte yerine yazdığım zaman bakın A yerine 2K yazarsam 4K artı B yerine 3K yazdığım zaman 9K eşittir ne geldi? 26. Buradan 13K eşittir 26 ise K değerimiz ne olacaktır? 2. Bizden AB çarpımı istenmiş. Şimdi bakalım A'mız ne oldu o zaman? 4 oldu. B değeri 6 oldu. Çarparsak ikisini 24 olacaktır. Olduğuna göre demiş x bölü y ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bakın şuradaki ifadede bir payda eşitlersek sol tarafı y ile çarpalım. 2xy artı 1 bölü y eşittir ne oldu? 4. Alttakine bakalım. 2xy artı 1 bölü pardon x olacaktı burası. X eşittir 3. Peki. Şimdi buradan bakın ikinci veya birinci fark etmez. Bir tane ifadeyi ki ikinciyi ters çeviriyorum. Bunu ters çevirdiğim zaman ben ne olacaktır? X bölü 2xy artı 1 eşittir 1 bölü 3 olacaktır. Bakın şu iki ifadeyi çarparsak. Şöyle yazalım. 2xy artı 1 bölü y çarpı x bölü 2xy artı 1 eşittir 4 çarpı 1 bölü 3. Bakın ne oldu? Şunlar birbirini götürdü. Buradan x bölü y eşittir. Ne gelmiş oldu? 4 bölü 3 oldu. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Olduğuna göre demiş A bölü C ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bakın bize iki tane orantı vermiş. Ben şu alttaki ifadede C'ye 3K, B'ye 4K desem. Yukarıda yerine yazıyorum. A artı B'ye ne demiştik? Bakın 4K bölü C'ye ne demiştik? 3K eşittir 3 bölü 2. Bakın burada içler dışlar yaparsak 2A artı 8K eşittir 9K. 8K'yı sağ tarafa atıyorum. 2K eşittir ne geldi? K. Buradan demek ki A değerimiz ne olacaktır? K bölü 2 olacaktır. Şimdi bizden ne isteniyordu? A bölü C ifadesi. Ben A'yı K bölü 2 buldum. C değerinin ise 3K olduğunu biliyorum bakın. Buradan düzenlediğimiz zaman ne gelecektir? K bölü 6K gelecektir. K'lar giderse cevabımız ne olur? 1 bölü 6 olacaktır. Olduğuna göre demiş B kaçtır diye sormuş. Bakın burada 2A 3B 4C. Şimdi bu tarz sorularda rasyonel olmasın diye bunları seçerken orantı sabitini verilen ifadelerin katı olarak seçebilirsiniz. 2, 3, 4'ün katı ne olacaktır? Bakın 12K diyelim. O zaman buradan A değerimiz ne olacaktır? 6K. B değerimiz ne olacaktır? 4K. C değerimiz ne olacaktır? 3K. Peki yerine yazarsak A yerine 6K yazdığımızda bakın şurası 12K gelir.
B yerine 4K yazıyorum. Artı 4K. C yerine ise 3K yazdım. Bakın eşittir 26. Düzenlediğimiz zaman 13K eşittir 26. K eşittir ne gelecektir? 2. Bizden B değeri istenmiş. Bakın B'ye ne demişiz? 4K demişiz. 4 çarpı 2'den 8 olacaktır. X ve Y pozitif tam sayıları için olduğuna göre demiş. X artı Y toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi bakın şu ifadenin hepsini biz bir K sabitine eşit olduğunu düşünsek. Bakın buradan ne olacaktır? X'imiz 3K olacaktır. Y değerimiz 4K olacaktır. O zaman tabii ki haliyle şu ifade neye eşit olacaktır? Bakın K'ya eşit olması için buranın 9 bölü K'ya eşit olması gerekir. Yani Y eksi X değerimiz 9 bölü K oldu. Peki. Biz zaten X'e ne dedik? 3K dedik. Y'ye 4K dedik. Yerine yazdığınız zaman bakın burada 4K eksi 3K'dan K eşittir ne olacaktır? 9 bölü K olacaktır. İçler dışlardan K kare eşittir 9 ise K değerimiz ne olacaktır? 3 olacaktır. Çünkü pozitif demişti bize. X artı Y'yi sormuş. X 3K, Y 4K olduğu için X'in toplamı 7K yapar. K'nın da 3 olduğunu biliyoruz. Evet, cevabımız 21 olacaktır. Yukarıdaki şekilde ok yönünde soldan sağa hareket edildiğinde bir önceki kutuda bulunan sayının 2 katı bir sonraki kutuya yazılıyor. Ok yönünde yukarıdan aşağıya hareket edildiğinde bir önceki kutuda bulunan sayının 3 bölü 4 katı bir sonraki kutuya yazılıyor demiş. Bakın bize burada bir tane oran vermiş. Sarı karede bulunan Z sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi bakın buradaki X değerine gidelim. 16K desek. Bakın buraya 16K dersek o zaman bu kutuya kaç yazacağız? Bakın 32K yazacağız. 2 katı burası ne olacaktır? 64K. 3 bölü 4 katını alacağımız için bakın burada 64K'nın 3 bölü 4'ü ne olacaktır? Bakın 16 48K. O zaman Y dediğimiz sayı 48K oldu. Şimdi yine bunun 3 bölü 4 katını alacağımız için bakın hemen şurada alalım. 48K çarpı 3 bölü 4. Bakın ne gelecektir? 36K. O zaman şurası 36K. Tekrar bunun 3 bölü bakın 4 katını alıyoruz. 3 bölü 4 eşittir. Buradan ne gelecektir? Bakın 9 27K. Tamam. O zaman Z değerimiz 27K olmuş oldu. Hemen şu verilen eşitliği kullanalım. Y 48K bölü X değerimiz neydi? 16K artı 8 eşittir ne geldi? 2. İçler dışlar yaparsak bakın buradan 32K artı 16 eşittir 48K. 32K'yı sağ tarafa atıyorum. 16K eşittir 16. K değerimiz neymiş bakın? 1 oldu. Peki bizden ne istenmişti? Sarı karede bulunan Z sayısı. Biz Z'ye 27K demiştik. K değerimiz 1 olduğuna göre cevabımız Denizli'dir.
126 tane şeker Emir, Ömür ve Nurgül'e sırasıyla 2, 3, 4 sayılarıyla orantılı olacak şekilde dağıtılıyor demiş. Buna göre Emir kaç tane şeker almıştır? Şimdi bakın Emir, Ömür ve Nurgül. Şimdi 2, 3, 4 ile orantılı olduğuna göre o zaman Emir ne olacaktır? 2K alacaktır. Ömür 3K alacaktır. Bakın Nurgül de 4K alacaktır. Yani toplamda ne kadar şeker dağıtmış olduk? Bakın 9K şeker dağıttık. İşte bu 9K kaça eşit olacakmış? 126 tane şekerimiz var. Her iki tarafı 9'a böldüğümüz zaman bakın buradan K değerini bulacağız. Ne gelecektir K değerimiz buradan? Hemen bakalım. 14 gelecektir sanırım. 90, evet 14 geldi. Bizden Emir kaç tane şeker almıştır diye sormuş. Emir'e ne kadar vermiştik? Bakın 2K vermiştik. Cevabımız Denizli'dir. Birinci sınıfta bulunan öğrenciler birinci gruptaki sayısı 2 ile ikinci gruptaki sayısı 3 ile orantılı olacak şekilde iki gruba ayrılıyor demiş. Şimdi birinci gruptaki herkese 30 soru, ikinci gruptaki herkese 15 soru ödev verildiğinde birinci grupta çözülen soru sayısı ikinci grupta çözülen soru sayısından 90 fazlaymış. Şimdi bakın birinci grup diyelim, ikinci grup diyelim. Birinci gruptaki 2K öğrenci olsun. İkinci grupta ne kadar olacakmış? Bakın 3K öğrenci olacakmış. Birinci gruptaki herkese 30 soru verilmiş. Yani buradaki herkese 30 soru verdik. İkinci gruptaki herkese ise 15 soru verdik. Tamam. Şimdi diyor ki birinci grupta çözülen soru sayısı ikinci grupta çözülen soru sayısından 90 fazla. Yani burası 60K. Burası ise ne olacak bakın 45K. Ve birinci grup daha fazla olduğuna göre o zaman bu tarafa ne ekleyeceğiz? 90 ekledik. 45K'yı sola atarsam bakın 15K eşittir 90. Buradan K değerimiz ne geldi bakın 6 gelmiş oldu. Bize diyor ki bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Şimdi toplam sınıfımızda kaç öğrenci var? Bakın 5K öğrenci var. K'yı 6 bulduğumuza göre cevabımız Ceyhan'dır. A, B, C sayıları sırasıyla 2, 3, 5 sayılarıyla orantılıdır demiş bize. Şimdi bakın o zaman A, B, C. O zaman birinciye 2K diyelim. B'ye 3K diyoruz. C'ye ne diyoruz bakın? 5K diyoruz. Peki. Buradan bize bir tane eşitlik vermiş. Bakın A yerine 2K yazarsak burada ne gelecektir? 4K. B yerine 3K yazarsam bakın 9K artı C yerine de 5K yazdım. Bu toplamı kaç olduğunu biliyoruz? 360. Toplarsak bakın burayı 18K eşittir 360. Buradan K değerimiz ne gelecektir bakın? 20 gelecektir. Bize A değerini sormuş. A'ya biz 2K demiştik. 2 çarpı 20'den cevabımız Denizli olacaktır. 2x artı 1 sayısı y eksi 1 ile doğru orantılıdır demiş. X 10 için y eşittir 8 olduğuna göre y 12 için x kaçtır demiş. Şimdi bakın 2x artı 1 Şöyle yapalım, bölü y eksi 1'e doğru orantılıysa buna biz bir k sabitine eşittir bu. Peki birincide değerleri vermiş bize. Buradan biz neyi bulabiliriz? Bakın k sabitini bulabiliriz. X yerine 10 yazarsak 21 bölü y yerine 8 yazdım 7 eşittir k. Demek ki k sabitimiz neymiş bakın 3 geldi. Peki. Şimdi buradan k'yı biliyoruz artık. O zaman 2x artı 1 bölü y eksi 1 eşittir 3. Şimdi y 12 için x sormuş bize. Y yerine 12 yazarsak 2x artı 1 bölü y yerine 12 yazdığımız zaman bakın 11 eşittir ne olacaktır? 3'e yine eşit olacak. Buradan içler dışlar yaptığımız zaman 2x artı 1 eşittir 33. Bakın biri sağ tarafa atarsak buradan 2x eşittir 32. X değerimiz ne gelecektir? 16 gelecektir. 2x artı 100 gram 12 TL olan fındığın 4x eksi 50 gramı 9 TL'dir demiş. Buna göre 1 kilogram fındığın fiyatı kaç TL'dir? Şimdi bakın fındığın gramıyla fiyatı nedir? Doğru orantılıdır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? 2x artı 100 bölü 12 TL eşittir 4x eksi 50 bölü 9 TL. Bu orantı doğru orantılı. O zaman burada bakın 3 ile sadeleştirirsem burası 4'tür. 3 ile sadeleştirirsem burası 3. İçler dışlar yaparsak buradan 6x artı 300 eşittir 16x eksi 200. 6x'i sağ tarafa atıyorum. 10x eksi 200'ü sol tarafa atıyorum. Bakın 500. Sıfırların bir tanesi gitti. Demek ki x'imiz ne gelmiş oldu? 50 gelmiş oldu. Bize diyor ki hemen bir bakalım önce x'i biliyoruz. X yerine 50 yazarsak bakın şurada ne olacaktır? Hatta şurada yazalım. 50 yazdığımız zaman 200 eksi 50'den 150. 150 gramı ne kadarmış? 9 TL'ymiş. Peki bize 1 kilogram fiyatını sormuş. Yani bizden 1000 gram isteniyor. O zaman 1000 gramına x diyelim. İçler dışlar yaparsak buradan 150 çarpı x eşittir bakın 1000 çarpı 9. Her tarafı 150'ye bölelim. Buradan ne olacaktır? Sıfırın bir tanesi gitti. 3'e böldüğümüzde bakın 3 kalır. 3'e böldüğümüzde 5 kalır. 100 ile 5 sadeleşirse buradan ne gelir? 20 gelir. 20 çarpı 3'ten ne olacaktır fındığın fiyatı? 60 TL olacaktır. Yukarıdaki tabloda birinci satırdaki sayılar ile ikinci satırdaki sayılar doğru orantılıdır demiş. Tamam. Buna göre x artı y toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bakın x bölü 24 eşittir ne olacak? 20 bölü 30. Bu sıfırları direkt atabiliriz baştan. 2 bölü 3 diyelim. Aynı şekilde 2 bölü 3 eşittir 36 bölü y olacaktır. Şimdi bunlar doğru orantılı olduğuna göre o zaman direkt şöyle diyebilir miyiz? Bakın 2'nin kaç katına çıkmış? 18 katına. O zaman 3'ün 18 katı. Demek ki y değerimiz 54'tür.
3'ün 8 katına çıkmış. 2'nin 8 katı. Demek ki x değerimiz ne olacaktır? 16 olacaktır. Bizden x artı y istenmiş. 16 artı 54 eşittir ne olacaktır? Bakın 60, 70 olacaktır.